Aman tanrım, transfer dönemi yine alev alev. İstanbul takımları, özellikle de Fenerbahçe durdurak bilmiyor. Önce bir bakalım kimler gelmiş, kimler gitmiş, ortalıkta ne dedikodular dönüyor. Fenerbahçe cephesi hareketli, Cengiz Ünder yolcu. Hatırlarsınız, Cengiz Ünder sezon başında büyük umutlarla gelmişti Fenerbahçe'ye. Ama işler pek yolunda gitmedi galiba. Duyduğumuza göre Cengiz Amerika yolcusu, Los Angeles F C ile anlaşma tamamlanmış bile. Kiralık olarak gidecekmiş ama satın alma opsiyonu da varmış. Belki de Cengiz için yeni bir başlangıç olur, kim bilir. Sol beke İngiliz takviyesi olmadı. Fenerbahçe sol bek arayışındaydı. Hatta sportif direktör Mario Branco Crystal Palace'ın genç yıldızı Tyrick Mitchell için İngiltere'ye gitmiş ama ne yazık ki transfer yattı. Mitchell Premier Lig'den ayrılmak istememiş. Anlaşılan o ki Fenerbahçe bu bölge için başka isimlere yönelecek. Sezon sonunda oyuncu boşta, İtalya'dan orta sahaya takviye mi? Fenerbahçe İtalya'dan da boş durmuyor. Lazio'lu Matias Vecino'yu radarına almışlar. İşin ilginç yanı Vecino'nun menajeri Alessandro Lucci, Dzeko ve Kostic transferlerinde de Fenerbahçe'ye yardımcı olmuştu. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi? Sarı lacivertliler ara transfer döneminde kadrosuna kattığı yıldızlarla Diego Carlos, Milan Skriniar, Anderson Talisca ve Mimovic dikkat çekiyor. Bu arada takım bir yandan ligde zirve yarışını sürdürüyor. Benzema dedikoduları ve İstanbul, gelelim asıl bombaya. Karim Benzema, evet yanlış duymadınız. Suudi Arabistan'da mutsuz olduğu söylenen Benzema menajerler aracılığıyla Avrupa kulüplerine haber göndermiş. Hatta Galatasaray ve Fenerbahçe'ye de önerilmiş. Tabii ki İstanbul'un dev kulüpleri hemen heyecanlanmış ama şu an için beklemedeler. Takımdaki forvetlerden memnunlar. Ancak eğer önemli bir ayrılık olursa Benzema'yı düşünebiliriz diyorlar. Galatasaray'da Osimhen giderse Galatasaray cephesinde Victor Osimhen'in ayrılık ihtimali Benzema'yı gündeme getiriyor. Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin durumu. Fenerbahçe'de ise Yusuf En-Nesyri'nin yüksek bir bedelle Suudi Arabistan'a gitmesi Benzema transferini tetikleyebilir. Ancak bir yandan da Benzema yeniden iddialı bir projede yer almak, Avrupa'da ses getirmek istiyor. Paradan çok başarıya odaklanmış durumda. Hatta eski takım arkadaşı Sergio Ramos Meksika'ya gel ne güzel olur diye haber bile yollamış. Transfer dönemi dedikodular, iddialar, son dakika gelişmeleri. Futbol severler için heyecan verici bir dönem. Bakalım İstanbul takımları hangi yıldızları kadrosuna katacak, kimlerle yollarını ayıracak? Bekleyip göreceğiz ama kesin olan bir şey var. Bu yaz çok sıcak geçecek.